Evet, Sağlık Bilimleri Fakültesi Adana Tıp Fakültesi'nde efendim cüpbe giyme töreni vardı. Töreni Adana Şehir Hastanesi konferans salonunda yaptılar. Törene 3 tane rektör, birkaç tane dekan, işte efendim başhekim, iç sağlık müdürümüz ve vali bey katıldılar. Törende efendim akademik kariyer cübbe giyme töreni. Evet, Profesör Doktor İbrahim Halil Kurt Bey cübbe giymenin anlamını anlattı. Ben etkilendim efendim. Buyurun.
Cübbe ve kep giyme ile alakalı tarihsel anlamı şu. Eskiden Endülüs'te üniversitede okuyan öğrencilere hocası liyakat olarak öğrenciyi yeterli gördüğü takdirde, mezun ettiği takdirde kendi sarığını alıp öğrencisine sarıp üstündeki cübbeyi de ona giydirdi. Bunun anlamı şudur: sen benim yerimi alabilirsin, sen bu işi yapabilirsin şeklindeki bir anlamı var.
Sayın İl Sağlık Müdürüm, Sayın Rektör Yardımcılarım, Sayın Dekanlarım, Dekan Yardımcılarım, Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin değerli yönetim kurulundaki yöneticilerimiz ve çok değerli öğretim üyelerimiz. Sağlık Bilimleri Üniversitesi Adana Tıp Fakültesi Akademik Yükselme Töreni'ne bugün hepimiz şahit olduğumuz için ve sizleri de burada ağırladığımız için çok büyük bir mutluluk içerisindeyiz.
Sayın Valim, Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcılarım ve Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin çok değerli senato üyeleri, Türkiye'deki en büyük katılımla bizi gelip Adana'da onur ettiniz. Çok teşekkür
Sayın Valim, <clears throat> Sayın Rektörlerim, Sayın Rektör Yardımcılarım, Sayın Dekanlarım, değerli hocalarımız, hepiniz Adana Şehir Hastanesi cübbe giyme törenine hoş geldiniz. Burada olmanız bizim için çok keyif verici.
Sayın Valim, Sayın Rektör, Sağlık Bilimleri Üniversitesi'nin değerli akademik personeli ve kıymetli katılımcılar.
Saygıdeğer valim, değerli rektör hocam, kıymetli mesai arkadaşlarım, sağlık müdürüm, değerli başhekim arkadaşım, kıymetli meslektaşlarım, hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Sağlık Bilimleri Üniversitemizin çok kıymetli rektörü Cevdet Hocam, çok kıymetli rektör hocam, kıymetli rektör yardımcılarımız, dekanlarımız, il sağlık müdürüm, kıymetli hocalarım, bugünkü cübbe giyme töreni dolayısıyla bir araya geldik. Hepinizi sözlerime başlamadan önce saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Sağlık Bilimleri Üniversitemiz eğer bir tasnif yaparsak tematik bir üniversite gibi görünmekle birlikte hem daha önceki bilgilerimize hem bugünkü yapılan konuşmalardaki ve tanıtım filmlerdeki bilgilere dayanarak şunu söyleyebiliriz ki tematik bir üniversitenin olmanın ötesinde dünya çapında özellikli bir üniversite haline geldi.